Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Neden video atmıyorum? Önce bunu söyleyeyim. Atasım gelmedi. Kısa cevap. Çünkü fazla video vaktim yok. Ve şurada gördüğünüz hayvan gibi kutuları açacağız. Ondan sonra böyle yani videoda söylemem gereken başka bir şey var mıydı? Ha. Hızlı bir şekilde şunları söyleyeyim arkadaşlar. Az önce turnuvayı oynadım ve kazandım. Mega kutudan bitkileşim çıktı. Onun dışında Stu var biliyorsunuz. Bunlarla gameplay çekmeyeceğim arkadaşlar. Direkt oynayacağım. Onun dışında aşağılara doğru indikçe Blue çıkarmıştım ben. Hatta bayağı da bir yükselttim. Bayağı da bir yükselttim yani bayağı bayağı bir yükselttim desem fena olmaz. 6 seviye. Bir de Collect var. 0 kupa karakterlerimin hiçbiriyle video çekmeyeceğim. Özel olarak. Hepsini bu videoda söylüyorum. O kadar. Bir de şurada Bo'nun bir şey vardı. Az önce bitkileşim çıktı. O yüzden 3 yazıyor. Sprout nerede? Sprout, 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 Sprout. Sprout burada bakın. Gördüğünüz gibi bitkileşim çıktı. Normal, diğer ilk aksesuarı yok ama. Onun dışında Gale'ın bu trambolin özelliği vardı. Bir de bu neyin var başka? 3 yazacak. Bo'nunkiyle ben oynadım. Bo'nunki varmış. Evet. Bunlara evet ay kapanı var. Tamam. Bu kadar. Şu anda kırmızı yazılardan kurtulduk. Şu anda hiçbir kırmızı yazı yok. Öncelikle ben dükkandaki mega kutudan başlamak istiyorum arkadaşlar. Turnuvayı kazandığım için bayağı bir yıldız puanı geldi. Bir dakika, yıldız puanı değil mi bunun ismi? Tamam. Özel teklif 3000. Yanlışlıkla şunu açarsam ağlarım. Şunu açacağım. Hadi bismillah. 4 yazdı. Bir şey çıkmayacak. Ha, bu arada yükseltilebilecek, yani güç puanı çıkabilecek 4 karakterim var. Onlar da bunlar şu anda ekranda görüyorsunuz. O yüzden 5 yazarsa karakter çıkacak demektir. Şöyle arkadaşlar çok hızlı olmam lazım. Hızlı bir şekilde şu büyük kutuları açmadan önce önceki sezonda birkaç büyük kutum var. Arada bir de mega kutu varmış, şimdi fark ettim. Önce şu büyük kutuyu da açayım. Bir tane de bonus da var. Mega'dan unutmayın arkadaşlar, 5 yazarsa karakter çıkacak demektir. 3 yaz. Bir dakika, 3 mü? Bayram maxlandı demek ki az önce. Güzel. Artık 4 yazarsa karakter çıkacak demektir. Mega kutular için söylüyorum. Küçük ve büyük kutular için söyleyemem. Gerçi küçük kutuların ismi savaş kutusu olmuş sanırım. Sanırım. Bir mega kutu arkadaşlar. Evet. Öyle. Yani çok hızlı açmam gerekiyor. Çok çok hızlı açmam lazım. Niye video süresi yok? Şöyle bir şey çıktı. Ne çıktı? Bu ne? Grip aşısı. Tamam, okey. Sağlam bu arada.
Ben şöyle Byron'ı bir yükselteyim. Byron nerede bu arada? Byron. Heh, gel. Byron'ı arada bir yükseltmek istiyorum çünkü yıldız gücünü gerçekten istiyorum. Ama Spike'ın yıldız gücü falan da çıkarsa. Hani karakter beklemiyorum zaten. Açıkçası karakter beklediğim söylenemez. Sadece hani aksesuar ve yıldız güçlerini maxlamak istiyorum. Böyle hesaba çıkmayan 5 karakter var şu anda. Bir şey daha çıktı ve Sprout'un ilk aksesuarı. Videonun başında yok demiştim, çıktı. Güzel. Şöyle. Şöyle bir şey daha çıktı. Bu ne? Faz değiştirici. Bu sırada düşmanları verdiği hasardan. Ha, tamam. Meg'le çok oynamadığım için aksesuarlarını falan bilmiyorum arkadaşlar. Ve bir şey daha çıktı. Bu ne? Tamir. Jesse'nin yıldız gücü. Ben bayağı bir karakter yani maxladığım için böyle altınlarla falan. Bu arada artık büyük kutulardan 2 yazarsa bir şey çıkacak demektir. Sadece stüdyo maxlayabiliyoruz değil mi? Collect. Bir dakika. Ne? Neyse, garip bir şeyler oluyor. Güç puanını bırakacağım şimdilik. Videonun sonunda toptan basarız. Şöyle. Evet. Büyük kutulardan 3 yazarsa bir şey çıkıyor. Değil mi? Şu an. Aynen öyle. Mega'dan 3 yazdı bir şey. Çok kafam karıştı abi. Ha, bir şey çıktı. Özveri. Collect bir son ateşi düşmanlara maksimum sağlıklarında oranla hasar verir ve iki katı hasar verir. Tamam. Okey. Yani ne kadar çok aksesuar ve yıldız gücü çıkarsa o kadar iyi. Zaten Squeak falan beklemiyorum. Bu kadar az kutudan Squeak falan çıkmaz diye düşünüyorum. Bu ne? Sinsi ayakkabı. Tamam, bu aksesuarı biliyorum. Bundan çok oynadım dostluk maçında. Mega'dan 1 mi yazdı? Bana mı öyle geldi? Yanlışlıkla Brawl Pass'e tıkladım. Şu elması alayım. Bir dahaki Brawl Pass'ı alacağım orada. Elmas biriktirip yine. Bu savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Biraz yavaşladım. Nedenini bilmiyorum. Hızlanayım ben tekrar. Video kısa olsun istiyorum. Bu ne? Sütünün hız alanı. Sütü etki alanına giren takım arkadaşlarına ve kendisini hızlandıran ve güçlendirici varken. Ha, tamam, bunu biliyorum. Okey. Şöyle. Şöyle. Çok az kutu kaldı. Yani bu arada daha yeni şey yaptım arkadaşlar. Yani şey yaptım <laughs> biraz yamuk bir cümle oldu. Hani daha az önce bitti. Kerem'le oynuyordum. Jeton kastım ve bakın. Şöyle göstereyim. Hani hiçbir bonus büyük kutusu yok. Az önce bitti zaten Brawl Pass. Bir dakika, ben bir şey atladım sanırım. Yok. Tamam. Karakter çıkmadı sanırım. Yani çıkmaz herhalde son büyük mega kutudan. Çıkmadı, hiçbir şey çıkmadı. Hesabı maxladık mı şimdi? O var. Evet, maxladık abi hesaba. Çok güzel. Bütün karakterler şu anda hiçbir şekilde güç puanı alamıyor.
Yanlışlıkla açtım ama diğerini de açayım madem açtık. Bunu da büyük kutu olarak açtık ve bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'i sonunda ve sonunda bitirdim. Yani bu kutu açılımı videosunu umarım ki silmem. Direkt yükleyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Telefonla hiçbir işim olmayacak. Direkt yükleyeceğim YouTube'a ve o kadar. Bam bam. Video beklediğimden kısa oldu. Az kutu varmış. Onu fark ettim şimdi. Küçük kutu çok fazla biriktirmedim. Çünkü küçük kutulardan bir şey çıkmaz. Ha, bu arada ben Lou'yu nereden çıkardım? Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum ya? Herhalde rap söyle söyle alıştı ağzım. Evet, ben çok fazla rap dinler ve söylerim. Onu da söylemiş olayım buradan. Bayrağını yükselttirek. Oo, bu arada çok fazla altın var. Birkaç karakteri maxlayabiliriz. Collect maxla. Keşke bunları önceden maxlasaymışım da yıldız gücü aksesuar falan çıkardım. Belki. Bu arada içeride bir tane sinek var şu an odada. Videonun dışında ben onu öldürür müyüm ya da dışarı salarım ya. Öldürmeyin. Sinekleri öldürmeyin arkadaşlar. Ekosisteme faydalılar. Bu arada ben Lou'yu maxladım da Lou'yu oynayamıyorum ki ben. Dostluk maçında denedim. Oynayamıyorum ki ben Lou'yu. Niye maxladıysam? Yani Gale'ı maxlasam daha iyi oynardım bu arada. Tere'yi maxlasam, Nani'yi maxlasam, B'yi ben de biraz bayağı iyi bir zeka var arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak videoda. Şimdi videoyu kapatıyorum. YouTube'a yükleyeceğim. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar hani, yeni bitirdiğimin kanıtı şöyle göstereyim. Bu görevleri yapmadan zaten bonus büyük kutusu almam benim imkansızdı. Öyle yani. Şu görevi bitirir bir tane alırım. Ben onu açarım video dışı. Şunun görevi. Edgar görevini. İki maç kazan kalmış. 500 jeton. Zaten öyle çok fazla görev yapmayacağım artık. Yani Brawl Pass bitti. Bir dahaki Brawl Pass görevleri abanırım. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.